Selamlar. Bugün size Fleksible Sistoskopi'yi göstereceğim. Fleksible Sistoskopi bu elimdeki alet. Nasıl mideye, bağırsağa, kolona endoskopi yapılıyorsa biz de idrar yollarına endoskopi yapıyoruz. Bunu poliklinikte lokal anestezi altında yaptığımız aletin adı Fleksible Sistoskopi. Bu alet gördüğünüz gibi kalınlığı oldukça ince. Burada kameraman arkadaşlarımı görüyorsunuz arkada. Aynı zamanda çok ciddi bir şekilde açı alabiliyor. Bu aletle gerek kadınların gerek erkeklerin idrar yaptığı kanaldan girerek hem idrar kanalının içini hem de mesaneyi çok net bir şekilde değerlendirebiliyoruz. Sistoskopiden korkmuyoruz. Sistoskopi basit, lokal bir müdahaleyle yapılabilecek küçük bir işlemdir.